Makinenin hava girişi arkadadır. Makineye ilk etapta en önce hava bağlantısı yapılır. 8'lik bir hortum olması gerekiyor. Makinenin arkasına mavi jack hazırdır. Direkt jack'a giriş yaptığınız zaman hava bağlantısı hazır hale gelir. Makine 380'dir. 3 faz, bir nötr ve toprağının mutlaka bağlanması gerekiyor. Üstteki zaman rölesi kesme zamanıdır. Malzemeyi kaç saniyede keseceğini ayarlar. 2,5 ila 3 saniye arası normaldir. Bu kesme ve shrink'i ayırır. Aşağıdayken sadece kesme yapar. Yukarıdayken motorla birlikte döner. Altındaki 12 saniye ise kapağın kapalı kalma süresi ve motorun dönme süresidir. Bu 12 saniyede olması gerekiyor. Derece ayarı 260 dereceye ayarlanmıştır. Bu 245, 250, 260 arası sürekli değişecektir. Yani normal olan 260 derecededir. Makinenin önünde çift düğme vardır. Bunların bir tanesine bastığınız zaman makine hareket almaz. Mutlaka ikisine basmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda çene, yani üst kapak çeneye değmeden elinizi çekerseniz kapak otomatik olarak yukarıya kalkacaktır. İşlem yapmayacaktır. Bu da emniyet amaçlıdır. Kapak çeneye değdiği zaman bıraktığınız takdirde makine işlem yapacaktır. Şu anda sadece kesme yapıyor makine. Kesme işlemi bittikten sonra kapak otomatik olarak yukarıya kalkacaktır. Şu anda yukarıya kalktı. Dikkat edilmesi gereken bir konu, kesme süresi 3 saniyedir. Motorun dönme süresi 12 saniyedir. Çene kapak kapandığı zaman 3 saniye sonra mutlaka bu naylonun buradan elle şu şekilde el yardımıyla çekilmesi gerekiyor. Eğer çekilmezse bu naylon tel üzerinde soğur, tele yapışır ve daha sonra da naylon çektiğiniz zaman tel ile birlikte gelir. Mutlaka motorun dönme süresini beklemeden 3 saniye sonra naylonu çene üzerinden almamız gerekiyor. Makinenin malzemesi burada o şeklinde. Bir kat yukarıdan geçer şu şekilde. Bir kat da aşağıdan geçer. Ürünümüzü şu şekilde yerleştiriyoruz. Kolları yerleştirelim. Buradan malzemeyle birlikte tutup makine içerisine alıyoruz.
Makine içerisine aldım. Malzemenin yırtılmaması için şu köşeyi, şunun köşesini komple malzeme dayamazsanız eğer ürün rahat gelecektir. Daha sonradan mutlaka çift el basıyoruz ve kapağın mutlaka çeneye temas etmesini bekliyoruz. Bastık. Temas ettik. Motor dönmeye başladı. Bir süre sonra buradaki naylonu elimizle alıyoruz. Şu şekilde.